Alamıyor. Entas hoş geldin. Hayat da böyle değil mi? Hayat da böyle, evet. Pahalılıkta kimisi nasipleniyor, kimisi kötü etkileniyor ama Knight'ın piyasasında biraz, yani yayınlarda söylüyoruz zaten hani neden artacak? Kış geliyor. Güncellemeler yapıyor Entity Game. Yapacak, daha da yapacak. Belli oldu. Daha da yapacaklar. Ayda bir kere bir şey yapıyorlar yani, bunu anlayamamak için kör olmak lazım. Bir aydır söylüyorum, adamlar gitti saçma sapan coin slotlarına nerf attılar. E şimdi o slotlara nerf atan adam Dark Mare'ları bırakır mı? Yarın bir gün Stone Golem'lere bunun gelmeyeceğini kim söylüyor? Dark Mare'ları alamazlar C Z'ye diyorlardı ya da nerfleyemez diyorlardı. Gelsinler o kişiler nerfleyemedi desinler şimdi. Jarvik Mustafa hoş geldin. Yani ben Dark Mare'lar, Stone Golem'ler, Hive Troll'ler bunların nerfleneceğini düşünüyorum dedim. Adamlar Castellan'a bile nerf attılar. Düşün, kale sahibi adam. Yani sadece bir klan ve üç parti yararlanabiliyor bundan. üç partinin yararlanabildiği slot var. Adamlar bunu nerfledi. Sen hiçbir işin yok amına koyayım. Hiçbir şey elde etmemişsin. Hiçbir başarın yok. Gidiyorsun Esland'da char'ları koyuyorsun, farm atıyorsun. Ve kaleyi alan adamdan daha çok farm atıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi? Koskoca sunucuda bir klanın üç partisinin yararlanabildiği slota nerf attı adamlar. Sonra diyor ki yok diyor, düşüremezler, nerf atamazlar. Para kazanıyor Entity Game Pus'tan, A F K farmcılardan. Al, kazanıyor. O slotu almak kolay değil. Peki. Ramazan hoş geldin. Vincent hoş geldin. Kupamı ver demiş Obi. Obicim seninki bir on gün on beş gün sonra anca. Onu söyleyeyim. Birikmesi lazım. Yeni gönderdik listeyi. Biriktiği zaman gönderebiliyoruz. Bilgin olsun. Senelerdir dönüyorlar. Şimdi geldi akıllarına. Abi öyle. Senelerdir oyunda bug olan şeyler de değiş değişiyor. Yani adamlar yeni yeni bir şeyler yapmaya başladı. Bu üç dört senedir, beş senedir değil de üç dört senedir var. üç dört sene serverları kravatsız açıyorlar. Ne bileyim Weapon Breaker'ı N P C'den kaldırdılar. Bir şey oldu. Sürekli bir şey yapılıyor. Hive Troll'ler öncesinde nerflendi. Kardinaller nerflendi. Yavaş yavaş geldi. Bu sefer daha hızlı geliyor son dönemlerde. Tek farkı bu.
Kim ne derse desin abi, Esland'da insanlar elle farm yapıyor olsa eyvallah ama ekipler çökmüş T L getirisi için orada Genie altı makro ile kasıyorlar. Oyuna bir faydası yok. Adamın tek amacı T L getirisi, otuz bilgisayarı olanlar düşünsün. Artı bir. Ceviz hoş geldin. Ben düşünmeyeceğim. Onlar düşünecek tabii ki de. Ben onlara düşman olduğum için bunları söylemiyorum zaten. Yapan yapsın, beni ilgilendirmiyor. Ama ben yayınlarda hani bunların geleceğini düşünüyorum dememe rağmen alaycı mesajlar atıyorlardı. Yok Entity Game buradan çok para kazanıyor, nerfleyemez. Al. Şimdi düşünün. Ben düşündüm, yayında bunu söyledim. Uyardım insanları. G B fiyatı artacak. Benim amacım o. Elinizdeki G B'leri satmayın. G B fiyatı yükselecek. Daha da güncelleme gelecek bence. Stone Golem'lere falan da gelecek. Onların da coinlerini düşürecekler diye düşünüyorum. Hard roller belki içinden drop atıyor ya, hani disk premium'la drop bilmem ne. Hard rollere falan dokunmayabilirler. Ama kesinlikle şeye, e, Stone Golem'lere, coin'lere falan dokunacaklar diye düşünüyorum. Bilmiyorum. İşte golemlerde adamlar elle falan da farm atanlar var. Biz eskiden iki mage, üç slot şey dönerdik. Ne o? Golem dönerdik abi. Nakit para kasardık. Gidip onu da disk premium alırdık. Veya ne alacaksak alırdık. Ha, eskiden öyle farm atılıyordu. Şimdi A F K Genie'yi getirdiler. A F K farm atılıyor. Entity Game para için kazan çalışıyor olsaydı Red Pot kalkmazdı. Aynen. Red Pot ve Undisage oyunun en çok satılan iki tane eşyasını pustan kaldırdı adamlar. E geçen hafta, geçen güncellemede bilmiyorsanız, geçen güncellemede Dragon Box'ları falan kaldırdı adamlar. Pandora Box, Dragon Box. Oyunun pay to win, en büyük pay to win'ini kaldırdılar. Yıllardır olan, pusta deli gibi satışı olan şeyler bunlar. Müziği değiştireyim mi? Adamlar onu bile kaldırdılar geçen hafta. Yani adamlar oyunda biraz daha emekle bir şeyler yapan ve bilgisayar başında oyunu oynayan adam kazansın mantığında oyunu güncelliyorlar. Bunu anlayamamak aptallık olur. E diyorum ben bir sürü G B aldım Rosetta'da. Bunları da size söylüyorum yayında. Kimseden bir şey saklamıyorum. Yayınlarımda kullanacağım için, bu serverda bu G B'leri kullanacağım için, yarın bir gün çarımı geliştirmek isteyeceğim için gittim G B çektim abi. altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz liradan. E şimdi yirmi lira kârdayım. on beş lira, yirmi lira kârdayım. Satış fiyatına göre yirmi lira kârdayım yani. Artacağını çünkü söylüyorum, tahmin ediyorum yani. Ya bunu da yayınlarda size, sizinle de paylaşıyorum bunu. Gizli bir şey yapmıyorum. Kasada silver barlarım var, evet.
Değiştirdim müziği, değiştirdim. Güncelleme notlarında abi Estand'daki Darkmere slotlarını kaldırıp C Z'ye eklediler. A F K farm yapan mage'ler vardı ya. Onlar bitti. Düşünün Sirius'ta abi sadece yirmi dört parti yanlış bilmiyorsam. Darkmere partisi var, A F K farm atıyor bakın. yüz altmış yüz seksen kişi. yüz seksen mi oluyor? yüz seksen kişi Estand'da A F K farm atıyordu sadece Darkmere'larda. Adamlar bunu bitirdiler. Rosetta'da iki server var. Tek kampım var bilmiyorum. Bir on slot on beş slot da burada vardır herhalde. Onu bitirdiler. Onun dışında Castellan. Castellan'ı bitirdiler. <clears throat> A F K farmı. D T C'ler. Ondan sonra bir şey Haunga Warrior'lar. Bunları bitirdiler. Toplasanız özellikle Sirius'ta üç server olduğu için söylüyorum. Bir de Altar'da. yüz, yüz tane slot nerflendi abi. yüz slot. yüz slot. yüz tane farm yapan partiyi nerflediler. E düşünün şimdi G B'nin fiyatı ne olacak? Yatırım tavsiyesi değildir. Ferdi hoş geldin. Nasıl yüz seksen kişi? Ya o kadar slot yok. Var.
Erdoğan, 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 Erdoğan!
Agam bizim slot iki ay önce bitti. Patch'te yazmıyor ama demiş Eren. Ha, Stone Golem'ler zaten nerflenmiş. Ama patch'e yazmamışlar. <laughs> Haberim yok. Ben patch notlarından takip ettiğim için abi. Stone Golem'leri zaten nerflemişler. iki ay önce değil, geçen aydır o. iki patch öncedir o. Geçen ay şey yaptılar ya, geçen ayın başındaki güncellemede bu Esland'da minyonları falan nerflediler. Onunla birlikte gitmiştir golemler. V I P'liğin duruyor Ferdi. Bir F beş at istersen göremiyorsan. Server'a belki günde üç yüz G B az girecek şu an abi. Yani hesaplamadım bilmiyorum ama o farmerların gidişiyle belki üç yüz G B az girecek. Düşünün döngüyü. Sıkıntı. Patlama olacak. Püsküvit hoş geldin. Star hoş geldin. Anlaşılan arkadaşlar oyundaki bir M iki T L olacak. Oyunun bir milyonu bile daha değerli şu an Türk lirasından. O iki lira olacak. Az kaldı. <laughs> Bangı'ya hoş geldin. Atın abi köşeye G B'lerinizi. Unutun. Bitcoin gibi unutun yani. Bak ben yüzde kırk kar ettim iki haftada Rosetta'dan. yüzde kırk. yüzde kırk mı oluyor? yüzde altmış beş liranın yüzde altmış beş liraya yirmi lira kar etmek kaç oluyor abi? altmış beşe yirmi.
Kaç? yüzde otuz üç. yüzde otuz, yüzde otuz, yüzde otuz üç falan aynen. yüzde otuz, yüzde otuz üç kârdayım abi. iki haftada. Daha da yükselecek bu. Rosetta ben yüz G B yüz lira olur diyordum ama şu an Esnant'taki D M'ler bu serverda para D M'lerden bir de şeyden giriyordu. Castellan'dan. İkisini de bitirdiler. Bugünkü güncellemede ikisi de bitti. Büyük ihtimal yüz, yani yüz diyordum ben yüz yirmi yüz otuzları bekliyorum sadece Rosetta'da. Daha da yüksek olur. Geçen ayki güncellemeyle yüz diyorduk. Yani kış geliyor, bir de onun etkisi var. Sadece güncelleme değil. Bana en az elli altmış kişi yazdı. Senden görüp ve yani Rosetta'ya geçtiğin için ben de Rosetta'da çar dizdim diye. Onların da etkisi olacak. E kış geliyor zaten. Kiminle konuşsam Knight oynamayan neredeyse hepsi Knight'a başlayacağım diyor. E kış geliyor malum. Herkesin Knight Online özlemi. Evde daha çok vakit geçirme falan. Yavaş yavaş artacak yani. Can bugün iş yerinde hiç iyi değildim. Morallerim hep bozuktu. İşten ayrılan abilerimiz oldu. Vallahi sen de olmasan güleceğim yok demiş. Ne oldu? Problem ne abi? Geçmiş olsun. Rabonet hoş geldin. Ben şeyi bekliyorum ya. İstiyorum ki gelsinler. Eslant A F K farmı Entry Game bitiremez. Para kazanıyor oradan diyenler gelsin yorum yapsınlar ya. Ha, gelsin yorum yapsınlar yani. Onu bekliyorum. Bak geçen hafta konuştuk bunu. Yayın kaydı duruyor. Ha, ben bir şey düşünüyorum. Bu arada bak düşünemez değilsiniz. Ben bunu iddia ediyordum. Hani <clears throat> bence nerflenecek. Çünkü son güncellemeler bunu gösteriyor. A F K farm bence bu kadar olmamalı. Bu kadar gelir kapısı haline gelmemeli oyun. Ben bunu savunarak bunları söylüyorum zaten. Entry Game'in de şu anda o kafada olduğunu çok iyi anlamış olmanız lazımdı geçen ayki güncellemeyle. Ben geçen aydan sonra bunu söylemeye başladım. Ve bugün bir ay sonra bir daha bir güncelleme geldi. Dur.